Arkadaşlar bugün şimdi kariyerimizi oluşturma oyununu oynayacağız. Heyecanlı bir oyun ve ben bunu çok seviyorum. Kendi kariyerini oluştur. Ben bur buraya portre resmimi koyacağım. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Ben buraya geri koyacağım. İsmim kalsın ama ülkem Türkiye. Siz de istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz yani. Ön numara olarak oynayacağım. Baş, başlayış reytingimiz altmış altı. Evet. Şimdi hangi takımda çıkacağız? Antalya Spor. Gol sayımız nasıl olacak acaba? İki tane gol atmış maşallah bu. Bunlar iki tane gol olur. Şimdi bakalım bir. on tane asist yapmış. Bravo be. Maşallah tosunumuza. Bakalım şampiyon kim? Ya bir şanssızlık ya. Abi şanssızlık. Gerçekten şanssızlık. Uluslar Kupayı da mı Beşiktaş kazanıyor ya? Evet. Kesinlikle transfer olmamız gerekiyor. Avrupa'da kendimizi göstermemiz gerekiyor.
Maison Perrier magnetic juice.
Ama Süper Lig'e de gelebiliriz.
Indulge in a tasty fruit burst.
Lige gelebiliriz. Çünkü lig çok büyük. Evet. Tekrardan lige geldik. Evet. Bakalım şimdi. O Bolu Spor'a gidiyoruz. Şimdi olay burada başlıyor, asıl olay. altı tane gol atmış. Maşallah bizim oyuncuya. <laughs> Bağılma sayısına yedi. Ya şampiyon yine mi Beşiktaş? Yani ne yapabiliriz daha?
İşte böyle bir lanet var. Galatasaray Ulusal Şampiyon kaç yaşındamış oyuncumuz? on dokuz yaşındamış. Oo, bizim oyuncu gelişmiş. yetmiş iki overall olmuş. Bence biz bir transfer oluruz abi. Ya tekrardan Süper Lig geleceğimiz belli.
Maison Perrier and Magnetic Juice. Indulge in a tasty fruit burst.
Bu arada bunun ikinci bölümünü de çekeceğim yarın. Bu sezonu da bir atlatalım. O dört büyüklerden birisine gideceğiz. Hangisine? Ya. Dediğim gibi bundan sonraki sezon son sezonumuz. Şampiyon kimmiş? Galatasaray. İkinci oluyor. Evet, tabii ki de bunları ben karar vermiyorum. Şark karar veriyor. Ulusal Kupa'nın şampiyonu Başakşehir. Acaba Şampiyonlar Ligi'nde ne yapmışık? on üç puan. Fena değil yani bizim. Bizim Cobillak fena iş çıkarmamış yani bizim Cobillak. Ne yapacak acaba Cobillak? Son on altı playoff'ta yenilmiş. Bizim Cobillak. Ben dört gol. Cobillak'a bak sen. Şampiyonlar Ligi iki asist. Oo, yetmiş overall'a düşmüş la bizimki. Bu son sezonumuz. Takımda mı kalıyoruz? Evet.
Maison Perrier and Magnetic Juice. Indulge in a tasty fruit burst.
yedi tane gol atıyor Cobillak. Bakalım ne yapacak asiste. Cobillak'a bak sen. Ay, şampiyon kim? Yani kim şampiyon olursa o sezon şampiyon oluyor. Yani böyle bir lanet var yani oyunda. O İstanbulspor çıkmış ama sonuncu olmuş tekrardan. Ümraniye ile aynı puanda yirmi altı ikisi de. Bir tık yedi mağlubiyet alsaydı Ümraniye Spor, bir yedi mağlubiyet daha alsaydı sonuncu olacakmış. Bakalım kimler çıkmış. Erok Spor çıkmış. Sonradan Kocaeli, Manisa, Ümraniye Spor ve İstanbul Spor. Erok Spor ligde kalıyor ha. Erok Spor'la güçlü mücadelelerimiz olacak. Bakalım burası Şampiyonlar Avrupa Ligi'ne gidecekmiş.